Günümüzde hastalarımız ortodontik tedavi sürecinde de estetiği önemsiyorlar. Özellikle erişkin bireyler metal tel görüntüsünden rahatsız olabiliyorlar. Bu sebeple hastalarımıza alternatif estetik tedavi yöntemleri sunmak durumunda kalıyoruz. Bu yöntemlerden en güncelinin şeffaf plak teknolojisi olduğunu söyleyebiliriz. Şeffaf plak uygulamasında hastamızın öncelikle ağız içi dijital kayıtlarını alıyoruz, fotoğraflarını çekiyoruz ve e, dijital sistem üzerinden bir tedavi planlaması oluşturuyor. Hastamızın kit halinde e, şeffaf plaklarını elde ediyoruz. Bu şeffaf plakları kullanacağı gün sayısını belirtiyoruz hastamıza ve yine uygun zaman aralıklarında kontroller planlıyoruz. Güzel bir gülüşle tedaviyi sonlandırıyoruz. Ee, özetlemek gerekirse şeffaf plak uygulaması sayesinde tedavi sürecinde olduğunuz kimse tarafından anlaşılmadan dişlerinizin düzelmesinin mümkün olduğunu söyleyebiliriz.